Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size açma tarifi göstereceğim. Açma yapacağım. Açma tarifi size göstereceğim. Malzemelerimize başlıyoruz. Bir tane yaş mayamız var. İki tane yumurtamız var. Bir tanesinin sarısını aldım üstüne sürmek için. Bir yemek kaşığı zeytinyağımız var. Şey bardağı, bir su bardağı yağımız var. Şaşırdım. Bir yemek kaşığı tuz, tuz, iki yemek kaşığı da şeker atacağım. Yapmaya başlıyoruz. Önce yaş mayamızı şöyle ufak yapıyoruz. Önce yaş mayamızı ufalıyoruz. Yağımızı döküyoruz. Bir su bardağı yağımız. Evet, bu arada üç üç su bardağı sütümüz vardı. Ilık, biraz ben ılık yaptım. Ee, daha kolay mayalansın diye, daha çabuk mayalansın diye karıştırıyorum. Yumurtalarımı da döküyorum. Evet, bir yemek kaşığı tuzumuzu da ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı toz şekerimiz. Evet, bunları iyice karıştırıyorum. İyice mayanın içinde erimesi lazım. Evet, unumuzu dökmeye başlıyoruz. on bardak un ilave ediyoruz. on bardak unumuzu ilave ettik. Karıştırıyorum şimdi. Evet, hamurumuz kıvam, bu kıvama geldi. Ben on bardak demiştim ama siz gene dokuz bardak un katın İçine. Kulak memesi yumuşaklığında zaten olursa yeterli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuzu yoğurdum. Kıvamı gayet güzel. Ve bu hamurun bir saat dinlenmesi lazım. Şöyle bir poşete sarıyorum. Sofra bezini bezine de sarıyorum şöyle. Bir saat dinlenmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz mayalanmış, maya kabarmış, güzel olmuş. Şimdi hamurumuzu limon büyüklüğünde yuvarlıyoruz. Yuvarlayıp on dakika üstünü örtüp bekletiyoruz. Şu şekilde. Aynı boyutta olursa daha güzel olur.
Evet, e, gördüğünüz gibi hamurlarımızı hepsini e, yuvarladım. Şimdi on dakika e, dinlenmesini bekliyoruz. Şöyle üstünü de örtüyorum. on dakika dinlenmesi gerekiyor. Evet, e, gördüğünüz gibi hamurum on dakika e, dinlendi yuvarladıktan sonra. Şimdi hamurumuzu tereyağıyla açıyoruz. Şu şekilde şöyle elimizle yayıyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ikinci hamurumu da yaptım. Şöyle elimle hafiften uzatıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde açmamızı yapıp şu şekilde e, bitireceğiz. E, açmamızı bu şekilde yaptığımız e, tepside yirmi dakika dinlenecek. Üstünü örteceğiz. yirmi dakika dinlenecek. Sonra fırına vereceğiz. Üstünü e, yumurtasını, çörek otunu serpip fırına göstereceğiz. Fırına vereceğiz. Açmalarımı gördüğünüz gibi açtım. E, bu şekilde yirmi dakika bekletiyoruz. E, gördüğünüz gibi açmalarım yirmi dakika bu şekilde bekledi. E, sonra bıraktığım yumurta sarısını sürdüm. Çörek otunu serp, serpiyorum. E, yüz seksen derecede ısıtılmış fırına vereceğim. Fırın ısısını, e, pişme süresini siz ayarlayın. Fırından fırına değişiyor. Şimdi fırına vereceğim. Açmalarım pişti. E, bu yaptığım ölçüde on on beş tane e, açma çıkıyor. E, Evet, e, açmalarım pişti. otuz otuz beş dakikada e, fırında pişirdim ama gene fırın, e, fırından fırına değişiyor. Siz gene ayarlayın. Arada sıra e, bakın şey, fırınıza. E, bak gördüğünüz gibi gayet yumuşak, puf puf. Şöyle gördüğünüz içi gayet güzel pişmiş. Evet, e, bu videom da bu kadar. Evet, e, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve durum, e, yorum yazmayı unutmayın. E, bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.